Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, evet, önlemler devam ediyor, evde kalmaya devam ediyoruz. Ee, sıkılmış, bunalmış olabilirsiniz ama olsun. Çok ilginç bir yıla denk geldiniz arkadaşlar. Böyle bir şey geldi başınıza, sınava hazırlanan arkadaşlar ve diğer tüm vatandaşlarımıza. Sabredelim, biraz daha bekleyelim arkadaşlar. Sağlık her şeyden daha önemli. Elinizden geldiğince evde çalışıp eksiklerinizi tamamlamaya çalışın. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlarımızdan çok sayıda mesaj geliyor. Hocam sizde hangi kitaplar var? Hepsi var mı? E, niye hep şu kitaplardan çözüyorsunuz? Niye bu yayınlardan çözüyorsunuz diye. Ben bunları anlatmak amacıyla çok fazla soru geldiği için şöyle bir video çekmek istedim. Arkadaşlar zaten hangi yayınlardan çözüm yaptığımız belli. Ben bu yayınlardan her gelen mesaja yazdığım cevapta söylediğim gibi izin alabildiğim için çözüyorum arkadaşlar. İçlerinden tabii ki yayınların hepsi çok güzel. Soru yazmak çok meşakkatli bir iş. Yani bize sadece çözmesi kalıyor. Mesela ben soru yazabilen bir hoca değilim. Ee, ancak kolay kısmını, çözebilme kısmını yapıyoruz. Soru yazan hocalarımızın akıllarına, emeklerine sağlık. Gerçekten çok zor bir iş. Özellikle farklı soru yazmak, e, değişik sorular yazmak çok zor bir iş. Buna kafa yoran, e, e, kafa patlatan, güzel sorular yazan hocalarımızın hepsini şimdiden tekrar tebrik ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar ben izin alabildiğim, sorduğum zaman hocam çözebilirsiniz diye cevap veren yayınlardan sorular paylaşmaya çalışıyorum. Ee, onun için belli yayınlarla sınırlı kalmış oluyoruz. Ee, çözdüğümüz soruları sizden gelen mesajlar doğrultusunda ya da öğrencilerin bana sorduğu, benim kitaplarda gördüğüm, Ö S Y M formatına çok uygun olduğunu düşündüğümüz sorulardan seçmeye çalışıyorum. Tüm sorular güzel. Tabii ki klasik sorular da var. Sınavda klasik sorular da çıkıyor. Ama e, o tip çözümler çok olduğu için biraz daha farklı çözümler yakalamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Farklı sorular yakalamaya çalışıyoruz. Bazen mini anlatımlar yapmaya çalışıyoruz. Bazen çok da sınav formatına uygun olmasa da size bakış açısı katacak sorular paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. E, zaten çözüm paylaştığımız yayınları biliyorsunuz arkadaşlar. E, bunlar yine söylüyorum, bize izin verdikleri için ben bunları gönül rahatlığıyla yapıyorum. Keşke daha fazla izin alabilmiş olsak, daha çok yayından da paylaşabilsek. Her yayın değerli, bütün kitaplar değerli. Arkadaşlarımız bana soruyor, hocam hangisinden çözelim, ne yapalım? Ben bunu daha önce söylemiştim. Buna herkes kendisi karar verebilir. E, çünkü e, öğrenci az çok kendini tanıyordur. Neyi çözerse daha faydalı olacağını bilebilir arkadaşlar. Yani bu yayınları biz söyleyelim. Zaten biliyorsunuz Karaağaç yayınları var bizim çözüm yaptığımız. E, acil var, orijinal yayınları var, metin yayınları var, endemik yayınları var, full yayınları var. Bu arada full yayınlarında T Y T denemesi çıkmış arkadaşlar. Onu da e, inşallah çözüm paylaşacağız. Limit yayınları var, derece var, sonuç derece yayınları, bilgi sarmal var, kafa dengi var, üç dört beş var. E, bu yayınlardan sorular paylaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Buralara bir şekilde e, ulaşıp izin almayı başardığım için, e, izin verdikleri için zaten, yoksa uygulamada da çözümleri var, başka hocalar da çözüyor.
Biz de çözümler paylaşmaya, e, dilimiz döndüğünce size anlatmaya çalışıyoruz. Ayrıca son dönemde biliyorsunuz bir de deli kitap çıktı karşımıza. E, orada da aslında e, deli kitabın sahiplerine ben ulaşamamıştım. Daha önce de vardı kitap ama e, birkaç arkadaşımız söylediği için bir soru paylaştım. Ve bu şekilde onların sahiplerine de ulaşmış olduk Fırat Hoca'ya. Fırat Hoca da bize deli kitaptan, diğer yayınlarından da gönderdi. Onlar da burada, ondan da çözüm paylaşacağız. Ee, ona dair de kısa bir video çekip size atacağım arkadaşlar. Deli kitaba dair çok soru geldiği için. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum. Herhangi bir kitapla e, reklam, işte illa şu yayını çözeyim gibi bir düşüncemiz yok arkadaşlar. Öyle bir durum da yok zaten. Tamamen kendi isteğimizle e, sizlere farklı bakış açısı katabileceğimizi düşündüğümüz için kitaplardan çözümler yapmaya çalışıyoruz. Herhangi bir anlaşma, şunu çözelim, bunu çözelim yok arkadaşlar. Dediğim gibi elimizden geldiğince size faydalı olacak soru çözümleri yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımızdan çok soru geldiği için...
Baba bu sonra da var.
Şöyle kuzum. Tamam Sultan. Arkadaşlarımızdan çok soru geldiği için böyle bir video çekip bu durumu sizlere anlatmak istedim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi evde kalmaya devam edelim. Zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayalım. Ee, elinizden geldiğince sıkılmadan, bunalmadan sabırlı bir şekilde.
Baba hem de hastalık var.
Tamam Kuz Sultan. Çalışmalarımıza devam edelim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyoruz.
O hem de her
Tamam kuzum. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.
Baba.